Selamun aleyküm arkadaşlar. Traktöre Dair YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Kubota'nın yanındayız. B1 241 modelini anlatacağız. Yanımda Hakan abim var. Hakan abi, şimdi seralarda, bahçelerde yoğunlukla kullanılan Kubota B1 241'in genel özelliklerini senden bir alalım abi.
Bahçe.
Seni dinliyoruz.
Traktörümüz B241 modeli.
Evet.
24 beygir gücünde bir traktörümüz var. 9 ileri 3 geri vitesi var.
Evet.
Çift kuyruk mili devri var. 550 1000 devir.
Traktörün kendi ağırlığı 1 ton değil mi abi?
1 ton yaklaşık 950 kiloda kaldırma kuvveti var.
4.
Manevrası kuvvetli. 4x4 bir traktörümüz.
Evet, 4 çeker. Ön tarafında falan ciddi bir ağırlık var.
Evet, ön tarafında da 25'er kilodan 6 tane ağırlığı var.
Evet. Başka bilmemiz gereken bir özellik var mı abi? Detaylar varsa senden dinleyelim.
Yok başka öyle herhangi.
Arka frenler disk fren.
Disk fren.
Yağ basınçlı disk fren.
Evet, yağ basıncı için çalışan bir şey traktörümüz. Yakıtı az.
Evet.
Herhangi bir şey yok yani, öyle bir sıkıntısı olmayan bir traktör.
3 silindirli mi abi?
3 silindir motorumuz.
3 silindirli 24 beygir gücünde.
Evet.
Tamam. Şimdi ben yakından detaylarına bir bakayım Hakan abi.
Tamam.
Bilgilendirdiğin için çok teşekkür ederiz sana.
Ben teşekkür ederim.
Peki ben şöyle detaylarına bir bakayım. Arkadaşlar şimdi şöyle yakından bir bakalım traktörümüze. Tasarımı gayet güzel, başarılı. Zaten bu çoğunlukla sera ve bahçelerde tercih ediliyor. Mini, küçük bir traktör. Ama ön tarafında ben Kubota'larda her zaman söylüyorum, ciddi bir ağırlık veriliyor arkadaşlar. Bu da çekişi arttırıyor. 25 kilogramdan toplamda 6 adet ağırlığa yer verilmiş. Farların tasarımı bu şekilde güzel. Şu iki farın ortasına Kubota'nın amblemine yer verilmiş. Traktörümüz 4 çeker dedik. Rops demiri açık durumda. Bu çok önemli. Traktör devrildiğinde hayat üçgeni oluşturuyor. Yan sinyal lambaları bu şekilde sabit, dönerli değil. Yakıt deposu burada traktörün ön tarafında şuradan ekleniyor. Şimdi şöyle traktörün içine doğru bir geçelim. Hakan abi buralarda sen anlat istersen, ben biliyorum ama 9 ileri 3 geri vitesi var dedik.
Evet.
Vites, ana vites kademesi burası. Hidrolik kolları yönlendirdiğimiz kol burası. Şu neydi abi turuncu olan?
4x4.
4 çarpı aldığımız mandal burası. 2 adet hidrolik valf çıkışı var. Onu da buradan yönlendiriyoruz. Yine şurada bir çerçeve tasarlanmış. Bu traktör devrildiğinde koruması için arkadaşlar. Güzel. Koltuk Hakan abi pilotun koltuğu değil mi?
Evet, aynen.
Kaliteli bir koltuk var üzerinde.
Emniyet kemeri var aynı zamanda.
Emniyet kemeri var. Şöyle arka tarafa doğru geçelim. Küçük bir çapa makinesi mevcut.
1.30'luk çapa makinemiz mevcut.
Bunun kilogramı ne kadar abi tahmini? Bunun 750 kilogram var mı?
500 kilo civarında.
500 kilogram civarında. Zaten traktörümüzün arka hidrolik kaldırma kapasitesi de 1 ton arkadaşlar.
9 değil.
950 kilogram olarak ifade ediliyor ama 1 ton diyebiliriz. Şöyle arka tarafa doğru geçelim. Farların tasarımı bu şekilde. Şu çamurluğun devamında. Yine plakalığın yeri burası. Şurada aydınlatma lambası var. Arka römork ya da herhangi bir aparat bağlama yerinin kablosu burası.
İki noktalı askı sistemi var. Hassasiyeti yan kollardan alıyor. Yan gergi kollarında ayarlandığı yer burası. Bunlar küçük mini bir traktör arkadaşlar. Çok ağır bir iş yapılacak traktör değil ama serada yeterince iş görüyor. Hakan abi bunda beat speed özelliği var mı?
Bunda yok. Öbür modelinde var.
Beat speed, evet.
2650'de var. 2640 260.
Beat speed özelliği yok. Şimdi şuradaki kollara gelelim. Burası da yine takviye seri sürüngen vitesi. En arka, en geri sürüngen oluyor.
Burası sürüngen.
Ortası takviye, hemen devamı ortası boş, devamı da seri.
Takviye boşta. Boş. Şu. Bu da yol. Evet.
Burası da 540 ve 1000 devir var dedin değil mi abi bunda?
Aynen. Aynen.
Gösterilmemiş burada 1000 devir ama kuyruk mili devrini ayarladığımız yerde burası. Daha sonra şöyle üzerine geçelim. Üzerinden bir detaylar alalım. Basamak bile var arkadaşlar. Küçücük traktöre basamak koymayı ihmal etmemişler. Hemen üzerine çıkalım. Şöyle bir bakalım. Üzerinden görüntüsü bu şekilde arkadaşlar. Gayet güzel, ben beğeniyorum. Çünkü zaten traktörün boyutu küçük. Küçük bir traktöre göre iç hacmi de gayet güzel tasarlanmış. Yine şurada bir adet tepe lambasına yer verilmiş. Şöyle bir oturalım.
El gazı.
Ha, otururken biraz sıkışıklık oluyor arkadaşlar. Bu direksiyon ileri geri hareket ediyor mu abi?
Yok. O koltuk gidiyor. Bunda yok.
Ha, koltuk gidiyor. Tamam, alamazsak önemli değil. Tamam. Şimdi güzel oldu. Arkadaşlar bakın biraz önceki sıkışıklık gitti. Ayağım hiçbir yere takılmadan çok güzel bir şekilde oturdum. Hem bayağı bir geriye gitti. Bakın dizim anca denk geliyor direksiyona. Şimdi öncelikle debriyaja bakmak istiyorum abi. Debriyajın yumuşaklık durumu nasıl? Bu debriyajda da plastik bir kısım var. Tırtıklı. Bu ayağın kaymamasını sağlıyor. Güzel arkadaşlar. Zaten şu zeminde plastik. Şimdi bakalım debriyajın sertlik durumuna. Debriyajı çok yumuşak arkadaşlar. Hiç böyle yok hissi oluşturacak şekilde. Aynı şekilde frenler de çok güzel bir şekilde kavrayabiliyoruz. Gazın konumu hemen şu sol tarafta frenin dibinde. Şurada. Arkadaşlar bakın benim ayak numaram 42, hiçbir yere takılmıyor. Ufacık bir traktörde iç hacmi iyi tasarlanılmış. Şöyle göstergelerden de bahsedelim. Güzel bir göstergesi var arkadaşlar. Şu sol taraftaki hararet göstergesi, ortadaki devir göstergesi, yine şu küçük yer çalışma saati, en sağ taraftaki olan yerde yakıt göstergesi. Şöyle el gazına doğru bir gelelim. Sağ tarafa doğru baktığımızda el gazı biraz sert gibi geliyor arkadaşlar. Bana bu zaman içinde yumuşayabilir. Daha sonra baktığımızda şurada dörtlü flaşörümüz var. Tepe lambası. Hakan Usta bu neydi? Kuyruk milli çalıştırdığımız tuş.
Evet.
Burası da kuyruk milli çalıştırdığımız tuş. Daha sonra şurası da kontak. Yine bu kontaktan stoplu.
Evet, aynen.
Kontaktan stoplu. Kontağın yeri de burası. Farları açıp kapattığımız yer var. Şu sarı tuşta sinyal arkadaşlar. Bakın küçücük bir şekilde tasarlanmış. Ortasındaki de korna. Farları da açıp kapadığımız yer bu şekilde. Arkadaşlar Kubota gerçekten güzel işler yapıyor. Ben beğeniyorum. Şöyle başka söylemediğimiz bir detay var mı?
Çapası ileri çapa var.
Burası vitesleri kontrol ettiğimiz yer.
15.
4 çeker dedik. Şu da Yan gergi kollarına kaldırdığımız, şurası da hidrolik valfleri yönlendirdiğimiz kol.
Çapasıyla beraber 250 lira olur yani. Ona da 3 yıl kılıç.
Bana güven veriyor arkadaşlar. Gerçekten kaliteli duruyor.
2017 model.
Şuradaki mandal ise şu mandal diferansiyel kilidi. Daha sonra göstermediğimiz bir detay var mı? Bakalım şöyle. Şu da hidrolik kolları kilitliyormuş arkadaşlar. Onun yeri. Şu da el freni. Küçücük bir el freni tasarlanmış. Evet arkadaşlar, Kubota B1 241 genel özellikleri bu şekildeydi. Hazırladığım videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.